Herkese selamlar. Bugün de bir mekatronik yapıyoruz fakat bu mekatronikte biraz tuhaf bir olayla karşılaştık. Bu olay da aslında şu. Şimdi bu conta setinin, yani üst kapağın contası. Normalde bu contaya herhangi bir silikon falan sürmez ki mekatroniğe silikon sürülmez. Neden? Çünkü mekatronin içerisinde kanallar var. Kanallar da ince olduğundan kaynaklı, kanalların içinden yağ geçtiğinden kaynaklı. Bu silikon parçaları kanalların içerisine girdiğinde bu sefer yeteri kadar yağ içeriden geçemiyor. Bunun içerisinde selenoidler var, vites selenoidleri. Vites selenoidlerin uçlarında süzgeçler var, ipince kanalları var. Bu süzgeçlere bunlar dolduğunda, süzgeçler tıkandığında bu sefer arabaların vites geçtiğinde vurma, selenoidi bozma şikayeti geliyor ve bu tamamen selenoidler çöp oluyor, değişiyor aslında. Ve bununla birlikte bunun içerisinde filtre var. Yağ ilk önce filtreden geçer, filtreden yağ süzülür. Ondan sonrasında tekrardan sistemin içerisine geçer. Bu sefer buradaki silikon parçaları sistemin içerisine, yani filtrenin içerisine geldiğinde filtreyi de tıkıyor. Filtreyi tıkadığında bu sefer daha da büyük problemler ortaya çıkıyor. Aslında gördüğünüz gibi burada silikonlar var. Kesinlikle sürülmez. Yani aslında burada yapılması gereken bunun contanın değişmesi gerekiyordu. Ve aynı zamanda zaten bunun buralardan da yağ kaçakları vardı. Ben burayı temizledim. Yağ kaçırdığı için zaten araba yolda kalmış. Conta setini değiştirmemişler. Onunla birlikte hadi sen bunları değiştirmedin, eyvallah. Ya, olmaz da yine. Hadi bunu bari değiştir. Bunu da değiştirmemiş. Üstüne silikon sürmüş. Ve çok büyük bir hata var aslında burada. Şimdi biz tamamen söktük. Komple conta seti değişecek. Conta setini bütün içeride bütün lastikleri falan değişecek ve bununla birlikte selenoidler falan komple temizlenecek. Temizlenmediği takdirde ilerleyen süreçlerde araba tekrardan yolda kalabilir. O yüzden biz gereken bütün işlemleri yapacağız. Ondan sonrasında müşterimize aracı sorunsuz bir şekilde teslim edeceğiz. Böyle kısa bir bilgilendirme yapmak istedik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.
They say that I'm on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. On my, on my, on my own. They say that I'm on the road. Lost control. These nights keep on taking tolls. Find me out here on my own. You keep blowing up.